Evet arkadaşlar, lastik basınç sensörünü gösterir aparatı taktım. Şimdi yine 9,5 kilometre, yani yaklaşık yarım saatlik bir sürüş yapacağım. Başlangıç ve bitiş değerlerini hep beraber göreceğiz. Hava sıcak. Öğlen 2'de başladık yolculuğumuza. Şimdi adaya doğru yol alıyoruz. Yolculuğumuz bittiğinde videonun sonuna bitiş değerlerini koyacağım. Yine görselini. Yaklaşık 10 kilometre sonunda lastik içindeki havanın sıcaklığı, ondan sonra basınç değerlerinin değişimi, bu gibi değerler nasıl bir değişiklik oluyormuş hep beraber görmüş olacağız. Kısa bir video olacak. Amaç burada bu basınç ölçer sensörlerin nasıl çalıştığını görmek. Şöyle söyleyeyim, geçen gün lastiklere 29 PSI bastım. Başlığa taktığımda 28 ölçtü. Bir PSI düşük ölçüyor. Ama doğru. Yolculuk sonunda görüşmek üzere. Güle güle.